Herkese yeni bir Euro Truck Simulator bölümünden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Güzel bir video, güzel bir gün diliyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz, beni ilk defa keşfediyorsanız abone olarak desteklemeyi unutmayın. Ve bu, bu kanalda daha fazla Euro Truck Simulator videoları görmek istiyorsanız videoyu beğenerek ve yorum yaparak bunu belirtin ki haberimiz olsun. Ee, Almanya haritasındayız. Birebir ölçekte hazırlanmış bir harita. Harita modunu Hilmi abiden buldum. Selam olsun. Euro Truck'ın e, Devler Ligi'nin başı. <laughs> Öyle söyleyeyim. E, kendisinin kanalını merak ediyorsanız Hilmi Şahin YouTube gidip bakabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Bizden de selam götürün mutlaka. E, bilmeyenler için. Bilenler zaten biliyor. E, diğer yandan çok güzel bir araç. D A F X T e, modeliyle bu yeni gelen en son eklenen araçlardan birisi oyuna. Tırsan dorsemiz her zamanki gibi zaten kullanmazsak olmaz. Arkaya bağladık. Çok güzel bir yolculuk yapacağız. Hepiniz hoş geldin. Emniyetli sürüşler diliyorum herkese. Güzel bir yolculuk olsun. İmdat'ı da saldık. İmdat zaten çekiliymiş ya. Ağır ağır gideceğiz. Yaklaşık yirmi dört kilometre yolumuz görünüyor. Kam- kamera menüsünden görebilirsiniz. Ama bu iyimser bir şey. Şöyle. Harita birebir ölçekte olduğu için ee, gidişatımız, yolculuğumuz falan uzun sürecek hep. on kilometreyi gerçek hayattaki on kilometre gibi gidiyorsunuz. Öyle söyleyebilirim sizlere. Emniyetli bir şekilde şöyle çıkışımızı yapalım. Trafik de var aynı zamanda. Karşıdan trafik geliyor muhakkak. Onu söyleyebilirim. Aman, aman, aman. Hafriyat olayı kolay değil hocam. Dışarıdan da göstermek istiyorum sizlere. Araç yakışıklı oldu bayağı. Tırsanı da oyunda görmek bayağı bir e, gururlandırıyor beni yani. Yolların maşallahı var zaten. Yollara hiçbir şey de diyemezsiniz. Dedirtmem yani. Abi ne yapıyor la? Ha, bu abiler de burada çalışıyor. Evet, harita özenilerek, bözenilerek yapılmış. Ee, kötü değil. Bir fırsat vermenizi istiyorum. Zaten Hilmi abinin videosunda falan gördüyseniz şayet.
Ee, orada kendisi de bahsediyor zaten haritanın ne kadar güzel oldu. Hatta bu, bu zamana kadar oyunda gördüğüm en güzel harita modu diyor. Moda erişmek istiyorsanız da Hilmi abinin Discord'unda zaten var. Paylaşmadıysa Discord, e, YouTube açıklamasında var. Ya da yorumlara sabitliyor. Oradan bakabilirsiniz. Unutmazsam ben de eklerim yani aynı linki alır eklerim. Siz de görürsünüz. Görmüş olursunuz. Şöyle bir ağır dönelim buraya da karşıdan. Evet, orada bir tıkanıklık seziyorum. Ne olmuş burada? Bir her şey birbirine girmiş. Yanlarından geçebilir miyim ümidiyle bir sola atacağım kendimi. Arkamdan da gelen var ama eyvah. Dur bir dakika, buraya takmayalım sağa sola. Ya bu tomrukçular yok mu? Hep böyleler babacım ya. Ulan arkamdan geçmeye çalışacağım ama orada geçemeyeceğim muhtemelen. Dur bakayım. İmdadı çek bakayım. Ne olmuş burada? Eyvah. Eyvah yani. Tamam, ben normal kamera açıma tekrar döneyim. E sıfır kamerasından geri nasıl çıkıyorduk? Eyvah. Ana bu çok kötü oldu ha. Dur bakayım. Geliyorum. Ha, sorun benden kaynaklıymış. Pauza basmışsın yanlışlıkla. Basmışsın ne demekse. G trafik sıfır yapıyoruz. Sonra tekrar üçü açacağım ki yoğun olsun yani. Biraz da yoğun istiyor canım. Mikrofonu da yanaştıralım hocam. Susam Efendi de uyandı. Dur, çok fazla tekerleği kaçırmayalım sağa sola. Şöyle ortalayacağım. Araç gelirse sağa sola kaçarız. Ortadan daha rahat gideriz. Sola keskin bir dönüş var ama aşağıdan gelen var mı diye bir kontrol edeyim şöyle. Şimdilik görünmüyor. Yine ben mümkün mertebe en genişten döneceğim. Donma. Harita bazen takılıyor dostlar bu şekilde. Susam Efendi, yanlışlıkla videoyu falan durdurursun vallahi papaz oluruz ha. Heh, yat paşam yat. Oh, kurban oldum.
Dağ yolları efsane ya. Vallahi billahi yani. Biliyorum siz de seviyorsunuzdur. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Manzara, gittiğimiz yollar. Şehir içi ayrı bir güzel, onu da söyleyeyim. Şehir içlerine de gireceğiz. Bu sadece bu konsepte uygun bir işti yani, öyle söyleyebilirim. Az daha yavaşlamam gerektiğini düşünüyorum ben de. Gelen araç olmayınca dedim herhalde bir sıkıntı var. Ağaca falan takmayalım dorseyi de. Gerçi alır götürürüz. Kuru odun, onda sıkıntı yok da. Ha bak gelen var. Böyle iyice sağa atayım kendime. Ağabeyimiz gitti. Bayağı da hızlı gidiyorlar ha, hiç şey yapmadan. Sonunu düşünmeden. Eyvah. Hep tomrukçular bunlar. Ha, Yasin gitti. Eski Yasin. Şimdi F-Max'ci Yasin. Selam olsun. İzliyorsa eğer. Gelen var. Gittiğimiz yollara bir bakar mısınız ya? Burada asfalta mı çıkıyoruz? Niye toprağın rengi değişti? Arkamdan gelen de var bu arada. Çok keyifli. Keşke yük alsaydım. Dorse boş şu anda. Yük alsaydım diye düşünüyorum şu anda. Neyse. Olur öyle şeyler. Biz zaten elimizden geldiği kadar yavaş gidiyoruz. Yük alınca böyle biraz daha ağır oluyor ya hani. Hem video da hızlı bitmez. Hem de yollar güzel olur. Truckers M P videoları da yapmak istiyorum. Onu da söyleyeyim. Ama editli tabii yani. Bu onda biliyorsunuz bayağı sorunlar çıkabiliyor.
Karşıdan gelen yok. Ben yine de genişten alıp şöyle dönüyorum. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka belirtin fikrinizi. Harita modu nasıl sizce? <clears throat> Araç boş olunca da öyle dağ yolu falan dinlemiyor. Yapıştırıyor yani. Bir de güçlü biliyorsunuz. Azıcık bekleteceğim abi seni. İyi, güzel. Biraz daha yavaş gidelim. Ama dikkatimi çekti. Çok fazla sarıman var. Saruman değil, sarıman. Evet, o kadar geldik. Gördüğünüz gibi hala yirmi kilometre yolumuz var yani. Demek istediğimi anlamışsınızdır şimdi daha net bir şekilde. Şuradaki iş makinesinin yanından emniyetli bir şekilde geçelim. Sonra tekrar kendimizi sağa atalım. Ne çıkacağı belli olmaz. Şurada bir yol ayrımı var. Biz sağdan devam edeceğiz. Oo, bisikletliler var. Dikkat. Çalıya çırpıya takılmayalım hocam. Aman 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 aman. Ben olsam bu yolda bisikletle gelmem ya. Deli işi yani. İnşallah gelen olmaz. Şöyle bir çıkayım da bir. Aman aman aman. Buradan sağa döneceğiz.
Bir tık daha bozuk bir yola giriyoruz. O arkamdaki abi soldan devam ediyor. Aynen, burada trafik yok artık. Şöyle gidersek kurtarırız. Direkt karşıya gideceğim. Soldan gitmeyeceğim. Aslında gidiliyor da. Bir tık daha yavaş gidelim. Lastiği yarmayalım hocam. Hey yavrum be, hey yavrum be. Canavar, yemin ediyorum canavar. Güzel güzel. İyi. Birazdan da asfalta çıkacağız. Asfaltta da ufacık süreriz yani, kısa bir mesafe de olsa. Bir tık daha yavaş. Abinin U T V'yi götürmeyelim derken bir parçasını aldık. Helal etsin hakkını. Burayı biraz yapıştırmak istiyorum şöyle ki yavaşlamasın. Bayağı rampa çünkü yol.
Yavaş. Öyle salma. Öyle salma. Ağır makineyiz. Boş da olsak. Gittiğimiz yolların tehlikeliliğini görüyorsunuz değil mi? Sol uçurum, sağ uçurum. Aa, tam hafriyat işi oldu be. Vallahi. Yolu görüyor musunuz? Harita çok güzel abi. Hilmi abinin, gerçekten Hilmi abinin dediği kadar var. Ben daha önce böyle bir haritada oynamadım. Bayağı da güzel yapılmış yani, öyle hatası da yok. Göze görünen tekstür sıkıntıları falan. Resmen S çizeceğiz. Aşağıdaki yola gireceğiz. Şuraya yani. Bir yandan da diğer tekerlek düştü mü düşmedi mi ona bakıyorum. İyi, burayı güzel döndürdük. Şurada bir geniş alacağım. Of, sıfır dönüyoruz oraya. Bizim farming'den çalışanlar var burada. O işi de yaptık kardeşim. Bir tık daha yavaş döneceğim burayı. Oraya sürtmedik. Güzel kurtardık. Burada da sıkıntı yok. Sağdan yavaş yavaş ayrılıyoruz. Döner mi bilmiyorum ama dönerse benimdir. Akarsuyun güzelliğine bakın. Çarpmayayım dedim ama çarptım.
Güvenlik kontrolü yapıyorlar. Buradan sola gireceğiz. Trafikte var ama bu arada. Gösterebilirsem bir tane trafiği göstereceğim size. Keşke gelen olsa da şuradan dönüşlerini göstersem size. Bekleyeceğim biraz. Biraz bekleyeceğim bakalım. Belki de yol tıkanık, gelemiyorlar yani. Bilemeyiz ki. Geliyor buradan. Benim yaptığım gibi dostlar. Aynen şöyle geliyor. Şuradan geniş alıyor. Böyle dönüşünü yapıyor. Sonra devam ediyor trafik. Bu geldiğim yolun bir de gidişini de çok merak ediyorum. Rampa falan çıkarız. Orada güzel olur. Müsait bir zaman yaparız yani. İleride yol tıkanmış belli yani. Trafikte gelmediğine göre. Hatta ne yapalım biliyor musunuz hemen? Hızlıca trafiği yeniledik ki hızlı hızlı aksın. Çünkü trafikte seyretmek güzel oluyor. Aklı gitti onun. Havaya uçmuştur. Aman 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 aman. Ha hayvanlara bak. Geyik mi o? Yolun rengi değişiyor. Bakalım topraktan çıkıyor muyuz? Sanırım çıkmıyoruz. Yine bozuk yoldan devam. on yedi kilometre yolumuz kaldı halen. Yani görmüş olduğunuz gibi e, haritanın büyüklüğünü artık siz hesap edin. yirmi üç dakika değişinden belli zaten. Oyun içi mi yirmi üç dakika? Gelen var, gelsin de biz öyle geçecek.
Orijinal kornası daha güzel. Ring. Evet. Pek bir yolumuz kalmadı dediğim gibi artık şu, e, ileriden e, şeye çıkacağız. Navigasyonu göstereyim size. İleriden normal yolumuza çıkacağız. Karayolundan da birazcık seyredelim. Sıkıldığımız yerde de videomuzu salarız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz sizlere. <laughs> Gerçek hayatımda da gitmek isterdim böyle bir yoldan. Eminim çok keyiflidir ama hafriyat tırıyla değil. Mümkünse boş tırla. Boş da tehlikeli gerçi de. Yani L P G vermeyin de. Yakıtla falan gitmek istemiyorum. Hafriyat olur olur. Süreriz. Bak orada yine bir tıkanıklık görüyorum ben. Düzenli bir şekilde burayı tıkıyorlar araçlar. O yüzden ne yapıyoruz hemen? Sıfır yapıp üç yapıyoruz ki hızlıca açılsın. Maalesef burayı tıkıyorlar abi. Sağa dönmeye çalışıyorlar. Sağdan değil halbuki yolumuz. Soldan. Şuradan iki tomruk alıp mı gitsek? Toprak da olsa dar bir yola girdik, onu söyleyeyim. Burada da trafik var mı yok mu hiçbir fikrim yok. Oh be, toprak yoldan çıkınca yemin ediyorum rahatladım ama biraz da çok fazla rahatlamamak lazım. Öyle fren sesini koyarsın. Var var, trafik var.
Polis abi ceza yazmasın. Biz normal gidelim. Zaman da birebir bu arada. Onu da e, belirteyim. Saat sekizde başladık. E, yirmi beş dakikadır yoldayız. on dakikada öyle desen sekiz otuz beş olmuş. Zaman da birebir ilerliyor. Onu da belirtmek istedim. Harita tatlı. Baksanıza yani o kadar yol gidiyorsun. Navigasyonda hiçbir yeri geçemiyorsun yani. Bu tatlı bir olay dostlar. Yeni bir arayış içerisindeyseniz eğer bu haritaya bir şans verin. Muhakkak bakın yani. Eminim daha da geliştireceklerdir haritayı. Şu anki hali bile gayet e, eyvah eyvah. Hız sınırı ihlali yedik la. Valla. Bir telefondayım. Evet. Geldim. Et, biliyorsunuz bizim telefonların çalması meşhurdur videoların ortasında. Ama hiç problem yok. Alıştık yani neticede. Şöyle bir genişten alayım. Her yeri ayrı bomba haritanın. O öyle söyleyeyim size. Şehir işleri de gayet güzel. Tekrar tekrar söylüyorum. Müsait bir yer bulursak aracı çekeriz. Dinlenmeye geçeriz. Yol yorgunuyuz. Dinlenmemiz lazım. Hız sınırımız altmışmış burada. Doğan mıydı lan o? Tofaş mıydı lan o? Ulan hafriyat kamyonun önüne öyle atlanır mı ya? Fren koyduruyor bize. Ana traktör geçiyor la. Heh. Güzel harita, güzel. Beğendim. Güzel modları da deneyebiliriz burada. Dorse modu falan olur, bir şey olur. Deneriz. Az önce gördüğüm Tofaş mıydı değil miydi bilmiyorum. Videonun tekrarından bakacağım. Siz de durdurup orada bakabilirsiniz. İleride bir park alanı görüyorum. Oraya gireceğim dostlar. Bu transit. Ya anasını satayım, gene yakalandım ya.
Şuraya park edebilirim ben. Şöyle yanaşalım. Birazcık dorsayı düzeltelim. Evet. Şöyle bence mis gibi durduk. İmdadı çekelim. Motorumuzu kapatalım. Evet dostlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Esen kalın. Sağlıcakla kalın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Harita modunu söylediğim gibi Hilmi abinin kanalından bulabilirsiniz. Koymadıysam eğer. Koyduysam aynı linki yapıştırır koyarım ben. Bay bay.